Başkanın aramaması, yani Biden'ın aramaması şunu gösteriyor. Temelde Türkiye'nin önemi azalıyor gibi Amerikan dış politikasında. Yani Trump döneminde kurulmuş olan bir ilişki türü vardı. Başkandan başkana giden. Şu anda Dışişleri Başkanı, Dışişleri Bakanı seviyesinde görüşme oldu. Ulusal güvenlik danışmanları seviyesinde, İbrahim Kanun'la Jake Sullivan arasında bir görüşme oldu. Fakat Biden'ın... Yani Orta Doğu konusuna baktığımızda İsrail'le e, konuştu, ile konuştu. Rapor açıklanmadan önce e, Suudi Arabistan Krallığı'yla konuştu. E, İran meselesi dışında Orta Doğu'yu çok önemli kılan bir şey yok e, Biden açısından. Ve Türkiye'nin de rolü yani NATO içinde bir ülke olmasına rağmen bir Almanya, bir Fransa, bir İngiltere'den çok sonra geliyor. Bu bir mesaj bence. Yani Türkiye'yi e, Kendinizi Amerika açısından böyle çok önemli bir yerde görüyorsunuz. Biz dünyanın en önemli ülkelerinden biri izliyorsunuz. Ama biz sizi bekletebiliyoruz mesajı Biden'dan. Yani Biden istese bence zaman ayırıp yani çok yoğun bir gündemi olduğu belli ülkedeki işler nedeniyle yani gerçekten pandemi ekonomi baktığında yani aradığı lider sayısı normalde ilk ayını tamamlamış bir lidere göre az. Yani dış politikaya az vakit ayırdığı kesin. Ama Rusya ile konuştu, Çin konuştu, Suudi arabistanla konuştu, İsrail konuştu, tabii ki Kanada, Meksika ile konuştu. NATO'nun ikinci büyük ülkesinin başındaki Erdoğan'ı aramayışı Erdoğan'a genel bakışından bağımsız değil. Yani bence Erdoğan'la ilişkileri bir bakıma ikinci aşamaya itiyor.